Yine Buhari ve Müslim rahimehumallah müttefikan rivayet etmişler. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh naklediyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki İnnallâhe le yumli liz-zalim. Hiç şüphe yok, Allah Teala zalime mühlet verir, süre tanır. Hemen helak etmez. Fe izâ ahazahu, ama onu aldı mı, yakaladı mı, lem yuflithu, onun kaçmasına, kurtulmasına izin vermez. Efendimiz böyle buyurduktan sonra Hud suresinin on birinci ayetini okumuş. Ve kedalike ahzu rabbik. İşte Rabbinin yakalaması böyledir. İzâ ahazel kura ve hiye zalimetun. Rabbin memleket ahalilerini onlar zalimlik yapa dururken, zulmediyorken yakaladığı zaman onun yakalaması böyledir. İnne ahzehu elimun şedid. Hiç şüphe yok, onun yakalaması elimdir, acıklıdır ve şiddetlidir. Evet, Sodom Gomorre'ye bakarak bu ilahi yakalama işinin nasıl olduğunu anlayabiliriz. Allah Teala'nın geçmiş peygamberlerin kavimleri arasında böyle yakaladıkları var. Kur'an-ı Kerim'de bunların detaylı bilgilerini okuyoruz, görüyoruz. Burada bizim için önemli olan husus şu: Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zalimin göreceği ilahi muameleden bahsediyor. Yani insanlar günah işleyebilir, ibadetlerinde, kulluk vazifelerinde aksaklıklar olabilir. Ama zalim, zulüm söz konusu olduğunda Allah Teala'nın yakalaması ve onun şiddeti dikkatimize sunuluyor, bahse konu ediliyor. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hangi zalimden bahsedildiğini açıklamamış. Ama zulüm diye ifade edilen şeylerden uzak durmamız gerektiğine dair bir dolaylı hissettirme diyebilir miyiz? Bir ihsas diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evet. Her ne kadar burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin okuduğu ayet-i kerime geçmiş peygamberlerin kavimlerinden bahsediyor, onlar hakkındaki hükmü anlatıyor olsa da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu zulüm ve zalim bağlamında onu mutlak surette zikrederek dikkatimize sunuyor. Dolayısıyla zulüm anlamına gelecek o türlü davranışlardan şiddetle sakınmak lazım.